Suriye konusunda Türkiye'nin dikkatini ne kadar dağıtır ya da dağıtır mı? İşin sürekliliğine mi bağlı Türkiye'nin Suriye'ye ilişkin politikalarında ya da enerjisinde bir değişiklik olup olmayacağı, ne dersin?
Hı hı. Şimdi bence bu Gazze meselesinde, yani bir o son söyleyeceğim şeyi söyleyerek buraya geleyim. Batı ilk sınavı kaybetti. Bunu şuna dayanarak söylüyorum. Arap ülkelerinde, İslam ülkelerinde oldum olası bu diktatörlerin varlığı dolayısıyla diktatörlerin kendi varlıklarını bir Batı'nın devşirdiği meşruiyetle koruduğuna dair bir inanç mevcut olduğu için Batılı ülkelere yönelik bir antipati vardı. Şimdi bu Arap Baharı ilk defa bu antipatiyi çözdü. Yani diktatörlerle Batı arasındaki bağ kopunca yeni gelen yönetimlere de bu Arap Baharı'na da Batı destek vermese bile köstek de olmayınca insanların zihninde bir yeni Batı algısı da yavaş yavaş oluşuyordu. İhvan vesaire iktidarlarıyla beraber. Fakat bu İsrail'e hemen Batılı ülkelerin tamamının sıraya girip bir kendini savunma hakkı, bir ölen kişilere karşılık İsrail'in yaptığının meşruiyetini vurgulayan cümleler Arap Baharı'nda bu Batı lehine dönen kamuoyunu tekrar Batı aleyhine de çevirebilir bence. O anlamda ilk üç günkü tepkiler dolayısıyla Batı doğru bir sınav vermedi. Bunun kaydını düşmemiz lazım. Şimdi ikinci meseleye gelince bence bu dosyalar birbirinden kopuk dosyalar değil zaten. Yani ve Türkiye'nin Suriye ile ilişkisinde başlayan bir süreç var zaten. Yani bir yıldır devam eden bir süreç var ve bu süreç son 2 haftadır bayağı hızlanmış vaziyette. Yani Doha toplantısı dolayısıyla, Doha toplantısında bugün Suriye Ulusal Konseyi üyelerinden birisinin bir yazısı da yayınlandı Sabah gazetesinde.
Neden? Doha toplantıları mı?
O da aynı şeyi söylüyor. Yani bu Doha'daki yeni yapılanma zaten Suriye Ulusal Konseyi'nin, SUK'un kendi içerisinde tartıştığı bir şeydi. Ve biz bunu deklare etmiştik. Yani biz bu yapımızla bir yere doğru gitmediğimizin farkındayız. Dolayısıyla bu temsil ve çoğulculuk, kapsayıcılık eleştirilerini karşılamak adına yeni bir yapılanmaya gitmemiz lazım. Bu seçim öncesinde Hillary Clinton tarafından ortaya atılarak Amerika'nın sürece müdahil olduğu izlenimi üretilmeye çalışıldı. Biz de buna engel olmadık diyor. Yani yoksa bu bir Amerikan oyunu, bir Amerikan planı falan değildi diyor.
Ya ta geçen Nisan'dan beri Türkiye'nin söylediği şey bu zaten yani.
Ha. Söylediği bir şeydi yani bölge ülkelerinin müdahil olduğu bir şeydi.
Peki bu Amerika'yı Suriye muhalefetini borçlu kılar mı? İşte dediğin de oldu kardeşim. Yani disiplin de sağlandı. Sen de artık elini taşın altına koy deme imkanı bulur mu Suriye muhalefeti?
Evet, kesinlikle bence iki türlü şey var. Şimdi Amerika'nın ve batılı ülkelerin Suriye muhalefetine yoğun bir destekte bulunmamasının iki gerekçesi vardı. Biz de bunu kendi programlarımızda sürekli söyledik. Bir, Suriye muhalefetine yönelik bir tespit. Bu muhalefet Büyük oranda İslamcılardan oluşuyor. Çoğulcu değil. İçinde Kürtlerin tamamını barındırmıyor, azınlıkları içermiyor. İşte liberal laik kesimleri çok fazla içermiyor. Dolayısıyla bunu biraz daha kuşatıcı bir şey haline getirin. Temsil yeteneği yüksek olsun. İkincisi, Amerika'da seçimler var. Seçimler olduğu sürece bir şey yapılamaz. Dolayısıyla seçimlerin sonucunu beklemeliyiz. Şimdi bugün itibariyle her iki koşulla karşılanmış vaziyette aslında. Yani bugün geri dönüp eğer bugüne kadarki gerekçeleriniz bir bahane değilse, meşru gerekçeleriydiyse bu her iki gerekçe de ortadan kalkmış durumda.
Tabii.
Yani Suriye'de daha fazla bir mezhep çatışmasının çıkmasını, New York Times'ta çıkan bir yazı vardı geçenlerde.
Tabii.
Önümüzdeki dönemde bir Alevi soykırımı olabilir diyor Suriye'de. Niye olabilir bu? Bugünkü mezhep çatışmaları ve rejimin yıkılmasının doğuracağı muhtemel toplumsal maliyetler dolayısıyla. Yani bu bir Bosna sürecine doğru gitmeyecekse eğer bugün o kullanılan her iki gerekçe de ortadan kalkmış vaziyette.
Evet.
Dolayısıyla Türkiye'nin bu dosyaya katacağı yeni bir şey yok zaten. Yani bir dosya var, bu dosya devam ediyor.
İşte yok, elbette yok da yani Gazze meselesi ve onun bir kara harekatına dönüşme ihtimali, İsrail seçimlerine, Ocak ayındaki seçimlere kadar İsrail'in bunu bir silahlı gerilim olarak sürdürme eğilimi, Türkiye'nin zaten Suriye'de çok kolay yürümeyen politikalarının bir bölümünün enerjisini ve dikkatini oraya dağıtacak. Yani Türkiye için Suriye dosyası aleyhine çok özel bir durum ortaya çıkmış oldu. Belki Başbakan dünkü temkinliliği de ondan. Yani o da bunu gördü. Yani uzun bir süreç açılıyor ve erkenden kartlarını açıklayarak Türkiye'nin zaten Suriye'deki problemin durumuna karşılık bir kayıp istemiyor.
Türkiye'nin İsrail politikasının marjını Suriye politikası belirliyor. O anlamda ben dediklerine katılıyorum. Yani Suriye dosyası dolayısıyla Türkiye İsrail'le ilişkilerinde iki düşünüp bir konuşacak bundan sonraki süreçte.
Tabii. Tabii. Çok.